Her gün günah batağına giriyoruz, çıkıyoruz, giriyoruz, çıkıyoruz, giriyoruz, çıkıyoruz. Bir türlü böyle selamete ulaşamadık. Saatimiz saatimize, dakikamız dakikamıza uymuyor. Öyle bir zamanda, öyle ortamlarda yaşıyoruz ki bütün vücudumuzla, bütün azalarımızla günahın batağına dalıyoruz. Belki farkına varıyoruz, bir silkiniyoruz, tevbe ediyoruz. Tevbemize sadık kalamıyoruz, tekrar dalıyoruz o günaha. Hayatımız böyle gidiyor. Tek güvencemiz Cenab-ı Allah'ın sonsuz merhametidir. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Biz nefsimize zulmettik ya Rabbi ve in lem tagfir lena, eğer bizi mağfiret etmezsen ve terhamna ve bize merhamet etmezsen lenekunenne minel hasirin. Allah'ım biz hüsrana uğrayanlardan oluruz. Ne olur bizi bağışla, affet. Biz bir hata işledik. Şeytana uyduk. Ya Rabbi bizi bu zulmümüzden dolayı bağışla. Muhammed'in hakkı hürmetine bağışlamanı istiyorum. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor.